Başka İrfan yoktur. İrfan abi başka tanıdığım biri yok herhalde, budur.
Kocaeli'nin ilk ve tek şemsiye tamircisi 58 yaşındaki Ali Osman Aydın, mesleğine çocukluk yıllarında başladı. Şemsiye tamiratının tüm ayrıntılarını ustasından öğrenen Aydın, daha sonra dükkanı devraldı. Ali Osman Aydın ustasından devraldığı dükkanda 40 yıldır mesleğini ilk günkü özveriyle sürdürüyor. Yıllardır zamanla bozulan ve kırılan şemsiyeleri tamir eden Aydın'ın Ömer Ağa Mahallesi Akça Camii Caddesi'ndeki dükkanı, kış aylarında vatandaşların uğrak mekanları arasında yer alıyor. Özellikle 1980'li yıllarında bozulan ve kırılan şemsiyelerin çöpe atılmadığını, tamir ettirildiğini söyleyen Aydın, o zamanlar insanların aldığı şemsiyeler kaliteliydi ve tamir ettiriliyordu. Sonra yavaş yavaş bu iş bitme noktasına geldi ancak özellikle bu yıl şemsiye fiyatı artınca tamir olayı yeniden başladı. Yine de 1980'li yıllarda şemsiyeler bu yıla göre daha fazla tamir edilirdi dedi.
1984 yılında biz geldik, bu dükkanı devraldık. O yıldan beri buradayız. 40 yılı doldurduk. Daha ne kadar devam ederiz bilemiyorum ama şu anda devam ediyoruz. İzmit'in şemsiye tamircisi biziz yıllardan beri. Aslında şemsiye önce yani o 80'li yıllarda çok yoğundu tabii yani. O zamanlar insanların hem aldığı şemsiyeler kaliteliydi hem de tamiri çok düşünürdü o zaman insanları. Ondan sonra böyle yavaş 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 bu sanki bitme noktasına geldi gibi. Şimdi fiyatlar böyle biraz daha artınca bu yıllarda işte bu daha çok bu yıl daha çok fiyatlar arttığı için şimdi millet daha çok tamiri biraz daha düşünüyor. Ama gene çok değil. O yıllarda biz daha çok tamir yapardık. Birkaç kişi çalışırdı. Şimdi sadece ben işte.